Altyazıları nasıl açacağımızı görelim. Sihirli kumandayı kullanarak T V ayarlarına gidin. Tüm ayarlara gidin ve genel ayarları tıklayın. Daha rahat bir deneyim oluşturmak için bireysel gereksinimlere uyacak şekilde T V'nizi ayarlayın. Erişilebilirlik üzerine tıklayın. Yalnızca yayın şirket altyazıları desteklediği takdirde burada altyazı seçeneği görülür. Altyazı dili için ikinci dil seçiminizi yapın. Not, yalnızca program tarafından desteklendiğinde görüntülenir. Altyazı ikinci seçim dili altyazı dili için ikinci dil seçiminizi yapın. Not, yalnızca program tarafından desteklendiğinde görüntülenir. Çokluyu seçersek, program, kanal sağlayıcıdan mevcut varsayılan altyazıyı yapacaktır. Bu ayarların yalnızca canlı T V için geçerli olduğunu unutmayın.
Video subtitle formats that are supported by a particular T V model are specific to external hard drives. Please refer to the user guide for more information.